Hello. Bugün sizlerle <clears throat> göz jelibon deniyoruz. Bakın. Ben dört tanesini almıştım. Yeşilini yedim. Üç kalmıştı. Bunu da yiyeceğim. İki kalacak yani. Her renginden aldım. O ekmekten. Bir de gerçek Dubai çikolatası aldım. Ama üstü renkli değil. Yok bence patlatmayalım. Ya da patlatalım. Çıktı mı? Yok. Dur. Ya dişim çıkıyor ya. Şu acı, acıya. Şuradaki başlıklar. Yok olmuyor. Biz de bunu nasıl açacağız? Hı. Ah dişim. Açık. Çıkmıyor. Ay X. Ya. Ya da bugün bunu yemeyeyim. Değişik bir ürün getireceğim. Bunu da diğer videoda yerim. Hadi. Ben hemen şunu koyup geliyorum. Evet, Hatay Ekmek'ten Dubai çikolatası aldım. Babam yemiş. Doğru düzgün kapatamamış. Ben yiyeceğim. Şunu çekeyim. Ama çok çıtırtılı ve ülkerinkinden daha böyle bolluymuş.
Hadi. Deniyoruz. Bismillah. Hmm. Olmuş yavrum. Hmm. Yalnız çok güzel de alabilirsiniz. Bunu nasıl kapatacağız? Bir tane daha değişik ürünümüz var. Onu da durun ben size göstereyim. Şunu koyup koyup. Ben bunda da denedim. O yüzden açık. Böyle bir şey.
Başka da yok. Yani diğerleri onlar abur cubur. Ve like atmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve artı butonuna tıklamayı unutmayın. Tıkladıysanız cansınız.